Annelerin ellerinden hasretle, hürmetle öpüyorum. Evet. Ama beni ağlatmadan yalnız bu kadar da duyguya girmeyelim. Allahü Teala yar ve yardımcımız olsun. Edirne'den Kars'a, Diyarbakır'dan Mardin'e, Antalya'dan Trabzon'a Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Tüm sevdiklerimizle birlikte inşallah bu al bayrak altında nice yıllara, nice asırlara ecdadımız nasıl bize emanet ettiyse bu bayrağı inşallah taşıyalım diyor. Ve haydi bakayım dostlar, sevgili Peker kardeşlerim, sevgili Sedat Uçan, teşekkür ediyorum, iyi ki varsınız diyorum. Aradım, aradım.